Bir taraftan e, genel görünümünü, cildini, vücudunu toparlarken aslında kronik enflamasyonu da vücuttan uzaklaştırmak gerekiyor. Çünkü bizler doğuyoruz, değil mi? Taptaze, yeni, fresh. Fakat zaman içerisinde, yani o doğduğunuz andan itibaren yaşlanmaya başlıyorsunuz aslında. Aging süreçleri başlıyor. Bu niçin böyle oluyor? Çünkü yaşam için mitokondrilerimizin çalışması gerekiyor, değil mi? Fakat mitokondriler çalışırken bir taraftan da oksijen radikalleri üretiyorlar. Aslında oksijen radikalleri tam anlamıyla kötü moleküller değiller. Çünkü vücuda herhangi bir yabancı e, mikroorganizma girdiğinde onda savaşmakta oksijen radikalleri önemli. Ya da sizin antioksidan sisteminizin canlı ve antrenmanlı tutulabilmesi için de bir miktar oksijen radikallerine ihtiyaç var. Ancak bu radikaller vücutta çok fazla artmaya başladığı zaman hücre membranlarından başlayıp bütün D N A'nıza kadar pek çok yerde dejenerasyona ve hastalıktan tutun da hızlı bir aging sürecine sizi sürükleyebiliyor. Ee, hep bu örneği veriyorum. Hipokrat yüzyıllar öncesinde demişti. Bütün hastalıklar bağırsakta başlıyor. E, çünkü bizim vücudumuzda aslında bağırsaklarımızda toplam e, hücre, e, vücudumuzdaki hücre sayısının on katı kadar bakteri ve virüs ve mantarla birlikte yaşıyoruz. Dolayısıyla çoğunluk olarak baktığınızda onlar mı bizim vücudumuza hakim, biz mi onlara, hani onlar mı konakçı, biz mi sorusu akla geliyor. Dolayısıyla bu bakteriler bağırsağımızda yaşayan bu, e, popülasyon sadece yaşamakla kalmıyor. Ürettiği bir takım medyatörler ki, e, dün, e, Bütüncül Tıp Zirvesi'nde de konuşuldu. Beynimiz belki toplamda yirmi nörotransmitter üretirken bağırsaklarda kırk ve daha fazla nörotransmitter üretimi var. Dolayısıyla bağırsak sağlığı vücudumuzun da büyük bir kısmını kapsıyor. Çok çok önemli. Çünkü buradaki elektromanyetik değişiklikler, işte aksiyon potansiyelleri, çok güçlü bir sinirimiz var bizim, vagus siniri. Onunla birlikte beyne de iletiliyor. Ve vagus siniri aslında bizim vücudumuzda iç organların tamamına uzandığı için bütün iç organların düzgün çalışmasında bu vagus siniri ve bağırsaklardan gelen impulsların çok büyük katkısı var. Aslında bu floramız bizim bağırsaklarımızda gestasyonla birlikte başlıyor. Yani annenin florası, babanın florası birlikte bebeğin florasını oluşturuyorlar. Dolayısıyla bu florada patojenler baskınsa bağırsaktaki enflamasyon bütün vücuda yayılacağı için bebek zaten doğumla birlikte böyle bir kronik enflamasyon sürecine başlamış oluyor. Tabii doğum, doğum şekli, infant döneminde beslenme, anne ne kadar süt aldığı, iki yıl mı daha mı az ya da ek gıdaya ne zaman başlandığı ya da e, yabancı kimyasallara maruz kaldığı yaş ve birlikte yaşadığı bu aile çevresi aslında bütün hepsinin katkısı var.
E, flora ne kadar çeşitli olursa o kadar iyi. Yani tek bir türün bağırs-, bağırsakta baskın olmaması gerekiyor. O yüzden ne kadar çeşitlendirirseniz o kadar iyi. Hep soruyorlar, probiyotik olarak şu markayı mı kullanalım, bunu mu yapalım, şöyle mi yapalım? Tek bir marka ya da tek bir ticari form değil. Mümkünse ev yapımı, doğal fermente besinlerle probiyotikleri almak lazım ama sürekli aynı marka ve aynı, e, klasmandaki şeyleri kullanmamak gerekiyor. Şimdi bizim bu biyotamız, e, eğer bozuksa vücudumuzda kronik enflamasyona yol açıyor demiştim. Bu kronik enflamasyon öyle bir şey ki eğer bağırsakta başlar, başladığı zaman bu bağırsaktan bütün vücuda, endotel dokuya, kalp, karaciğer, böbrek, beyin, pek çok organda enflamasyon söz konusu oluyor. Ve, e, bizim bağışıklık sistemimiz bu enflamasyonla savaşırken yoruluyor. Ve istemediğimiz oksijen radikalleri daha da fazla ortaya çıkıyor. Normalde akut bir şeyde, akut bir enfeksiyon diyelim, enfeksiyon üzerinden geçeyim ya da bir travmada vücut bir reaksiyon verir. Fakat bunun sınırlandırılması lazım. Yani bundan sonra o, e, tehdit neyse ortadan kaldırıldıktan sonra hemen ortamdaki çöplerin toplanması gerekir. Ama çok, e, akut bir olay.